Kamera. Kamera. Kamera.
Havaya kaldırdı, havaya, hayat.
Otur, otur.
Havaya kaldırdı.
Otur dayı.
Biri parçaladı. Bianca'nın aldı. doksan birin aldı.
Abi otur, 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 otur.
Oturun, oturun, bir şey olmaz.
Kaçma ya, neye kaçıyorsun?
Korkuyorsunuz, neye oturuyorsunuz orada canım?
Vallahi ben anlamıyorum abi.
Korkuyorsan oturma ya. He. Ben çok korkuyorum.
Kötü düşürdün ya.
Mustafa İnce'ye.